Merhaba sevgili dostlar, Rudra Vedik Astroloji kanalına hoş geldiniz. Ben Kubilay Coşkun. Bu ilk videomuzda Vedik Astroloji hakkında kısa bilgiler paylaşacağım. İlk etapta pek anlaşılır olmadığını biliyorum. Zamanla hepsini açıklamaya çalışacağım. Bu gizemli ve kadim astroloji türü hakkında aklınızdaki soruların cevabını bulacaksınız. Hadi gelin, yıldızların dünyasına birlikte adım atalım. Veda metinlerinde ilk astrolojik izler. Vedik astroloji, Sanskritçe jyotisha, Hindistan'ın en eski kutsal metinleri olan Vedalara dayanan kadim bir astroloji ve astronomi geleneğidir. Veda külliyatı, milattan önce yaklaşık bin beş yüz beş yüz aralığında derlenmiş dört metin grubundan oluşur. Rigveda, Samaveda, Yajurveda ve Atharvaveda. Bu metinlerin en eskisi olan Rigveda, yıldızlar, gezegenler, güneş ve ay gibi gök cisimlerine yapılan ilk göndermeleri içerir. Rigveda ilahilerinde güneşin ve ayın hareketleri betimlenir, gök cisimlerinin kozmik düzeni korumadaki önemi ve yeryüzündeki olaylara etkisi vurgulanır. Bu gözlemler sonraki çağlarda jyotisha adıyla bilinecek sofistike astroloji sisteminin tohumlarını atmıştır. Nitekim Vedik metinlerde gezegenlerin, güneş, ay ve çıplak gözle görülen beş gezegenin adları ve ekliptik kuşağın bölümleri dahi anılmakta. Atharvaveda ise yirmi yedi takım yıldızdan oluşan ay takvimi takım yıldızlarını yani nakşatraları tek tek isimleriyle zikretmektedir. Bu erken dönemde gök olaylarının kaydedilmesi ve sınıflandırılması, dini ve tarımsal takvimin oluşturulması açısından kritik bir rol oynamıştır. Vedanga Jyotisha, ilk yazılı astroloji metni. Vedik astrolojinin bağımsız bir disiplin haline gelişi Vedanga Jyotisha adlı metinle belirginleşir. Vedanga Jyotisha, Vedaların altı tamamlayıcı dalı, yani Vedanga'dan biri olan astroloji, astronomi disiplinine ait en eski metindir. Geleneksel olarak milattan önce on dördüncü yüzyıl civarında, yaklaşık milattan önce bin dört yüz bin iki yüz arasında derlendiği kabul edilir. Bu metin güneş ve ayın konumlarını, ay evrelerini ve takım yıldızları hesaplama yöntemlerini sistematik biçimde sunar. Amaç bu gök hesapları yoluyla dini ritüellerin doğru zamanlamasını belirleyecek bir takvim, panchanga oluşturmaktı. Nitekim Vedanga Jyotisha, Veda dönemi insanının ay-güneş esaslı bir takvim inşa ederek yılın aylarını on iki aya bölmesi ve gerektiğinde takvim uyumu için artık ay eklemesi gibi konuları ele almıştır. Bu metin ile Vedik astroloji ilk kez müstakil ve sistematik bir çerçeveye kavuşmuş, böylece gök cisimlerinin insan yaşamına etkilerini anlama ve hesaplama geleneği resmen başlamıştır. Sosyokültürel bağlam ve astrolojinin işlevi. Vedik dönemde astrolojik bilgi, toplumun dini ve kültürel pratiğine sıkı sıkıya bağlıydı. Astrolojinin temel işlevi, kutsal törenlerin ve günlük işlerin kozmik düzene uygun zamanlarda yapılmasını sağlamaktı.
Rahipler ve bilgeler kurban ayinleri, yajna ile festivallerin en uygun, uğurlu vakitlerini belirlemek için jyotisha bilgisinden faydalanıyorlardı. Örneğin ay ve güneş döngülerine dayalı geleneksel takvim sistemi Panchanga, yılın aylarını ve mevsimlerini düzenleyerek bayramların, hasat zamanlarının ve ritüellerin tarihini tespit ediyordu. Bu takvimde her günün konumu, ayın içinde bulunduğu nakşatra, ay günü, tithi, güneşin burcu ve benzeri hesaplanarak uğurlu zaman dilimleri, muhurta saptanıyordu. Böylece göksel döngüler ile yeryüzündeki faaliyetler arasında bir uyum kuruluyor, kozmik düzenin toplumsal ve bireysel yaşama yansıdığına inanılıyordu. Sonuç olarak Vedik astrolojinin ilk ortaya çıktığı dönem, astronomik olguların dini ritüelleri yönlendirdiği, sosyal hayatın gök takvimine göre şekillendiği bir bağlamda gelişmiştir. Bu kadim astroloji geleneği, Veda metinlerinden beslenerek ortaya çıkmış ve Vedanga Jyotisha ile yazılı hale getirilerek Hint kültüründe kalıcı bir ilim dalı haline gelmiştir. Vedik astrolojinin uygulama alanları, bir doğum haritası analizi ve öngörü, Natal Jyotisha. Vedik astrolojinin temel uygulaması bireyin doğum anındaki göksel konfigürasyonu, Janma Kundali üzerinden hayat boyu etkileri incelemektir. Bu yorumda iki eksen öne çıkar. Dasha sistemi, özellikle Vimshottari Dasha, gezegenlerin sıralı dönem ve alt dönemlerini Mahadasha, Antardasha kullanarak kadersel olayların zamanlamasını belirler. Söz konusu dönemler, sağlık, kariyer, refah ve yaşam döngülerindeki kırılma noktalarını kronolojik olarak öngörmede başat yöntemdir. Gochara, transit analizi. Güneş, ay ve gezegenlerin gerçek zamanlı hareketleri doğum haritasındaki yerleşimlerle karşılaştırılarak olumlu olumsuz tetiklenmeler saptanır. Böylelikle yıllık ya da mevsimlik öngörüler üretilir. iki. Seçimsel astroloji. Muhurta. Önemli eylemlerin evlilik akdi, ameliyat, şirket kuruluşu gibi en uğurlu zaman aralığını belirlemek amacıyla Panchanga parametreleri Vara, Tithi, Nakshatra, Karana, Yoga değerlendirilir. Tithi temelli uğurlu, uygunsuz gün ayrımı, Vedik takvim sistemlerinde halen ritüel ve sosyal planlamanın çekirdeğini oluşturur. üç. Horari, soru astrolojisi Prashna Jyotisha. Belirli bir sorunun sorulduğu anda çıkarılan harita, soruya dair hızlı ve somut yanıt üretmek için incelenir. Batıdaki Horari'ye denk gelen bu dal, kayıp eşyadan finansal karara kadar tekil problemlerin çözümünde kullanılmaktadır. dört. Mundane ve finansal astroloji.
Ülke haritaları, doğal afet göstergeleri veya piyasa endeksleri gibi kolektif olaylar Mundane Jyotisha kapsamına girer. Burada sıklıkla Sarvatobhadra Çakra gibi matris teknikleriyle gezegen ve nakşatra konumları senkronize edilerek siyasal, ekonomik veya borsa eğilimleri yorumlanır. beş. Tıbbi astroloji, Ayur Jyotisha, gezegen burç anatomisi ve dosha, Vata Pitta Kapha dengesi ilişkisi incelenerek hastalık eğilimleri, bağışıklık gücü ve iyileşme dönemleri öngörülür. Özellikle birinci, altıncı ve sekizinci evler ile Arishta Yoga kombinasyonları risk analizinde kritik rol oynar. altı Eğitim ve akademik başarı. dördüncü ve dokuzuncu ev yerleşimleri, Merkür-Jüpiter güçlü konfigürasyonları ve ilgili dasha transit kesişimleri akademik performans, burs, yüksek lisans gibi hedeflerin zamanlamasını gösterebilir. yedi İlişkiler, evlilik ve aile. yedinci ev, Venüs-Jüpiter göstergeleri ile Navamsha D dokuz haritası üzerinden evlilik olasılığı, beşinci ev ve Jüpiter transiti ile çocuk sahibi olma dönemi tayin edilir. Eşleşme analizinde Kuja Dosha ve diğer uyum kriterleri uygulanır. sekiz. Ruhsal karma çalışmaları, Ketu, on ikinci ev ve Atmakaraka, ruh göstergesi kombinasyonları, manevi ilerleme, inziva, meditasyon veya hac ziyaretleri için elverişli dönemleri işaret eder. Bu dal, karma çözümü ve içsel gelişim eksenli danışmanlıklarda kullanılır. Sonuç: Vedik astrolojinin metodolojisi, dasha, transit, muhurta ve benzeri, bireysel mikrokosmos ile toplumsal makrokosmosu aynı çatı altında ele alır. Böylece natal potansiyelden seçimsel zamanlamaya, tıbbi uyarıdan ekonomik trend takibine kadar geniş bir yelpazede kozmo zamanlama rehberliği sunar. Ancak öngörülerin olasılık temelli olduğu, nihai irade ve kararın bireyde veya kurumda kaldığı daima akılda tutulmalıdır. Genel kuramsal çerçevenin sunulmasının ardından kanalda odak noktası uygulamalı vaka incelemelerine kayacaktır. Özellikle bireysel doğum haritaları, seçilmiş tanınmış kişilerin yıldız konfigürasyonları ve belirli tarihsel, toplumsal olayların astrolojik haritaları analitik yöntemlerle ele alınacak, böylece teorik ilkelerin somut örnekler üzerinden sınanması ve yorum zenginliğinin artırılması hedeflenecektir. Sevgili dostlar, Rudra Vedik Astroloji kanalının bu ilk videosunda bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Bugün çıktığımız bu güzel yolculuk, yıldızların rehberliğinde hayatımıza yeni kapılar açacak. Bir sonraki videomuzda kişisel doğum haritalarının nasıl okunacağıyla ilgili ipuçları vereceğim. Acaba sizin yıldızlarınız neler söylüyor? Öğrenmek için takipte kalın. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gökyüzünün bilgeliğiyle hayatınıza yön vermek için tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın.